Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Pınar Hoca. Parkur matematiğin çözümlerine üçüncü bölüm ikinci kur ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Ali farklı renkteki üç ipi ucuca, Veli farklı renkteki iki ipi ucuca eklediğinde kişilerin elde ettiği ipler aynı boyda olmuştur. Şekildeki sayılar o ipin santimetre türünden uzunluğu olduğuna göre Ali'nin elde ettiği ipin boyu kaç santimetredir? Şimdi bu Ali'nin elde ettiği ip, bu da Veli'nin. Uzunlukları eşit olacakmış. Toplayalım ve eşitleyelim. Veli'nin elde ettiği ipe baktığımda dört x artı sekizde yirmiyi toplayacağım. Yani dört x artı yirmi sekiz olacak. Eşittir diyorum. Ali'nin elde ettiği ipe bakıyorum. X artı on, iki x ve kırk var. X ile iki x'i topladım üç x. on ile kırkı topladım elli. Şimdi bu denklemi çözelim. üç x'i bu tarafa alıyorum. yirmi sekizi karşıya yolluyorum. dört x eksi üç x eşittir elli eksi yirmi sekiz. dört x'ten üç x çıktı x. elliden yirmi sekiz çıktı yirmi iki kaldı. X yirmi iki santimmiş. Ali'nin elde ettiği ipin boyu buydu. Şimdi gidelim burada x yerine yirmi iki yazalım. üç çarpı yirmi iki artı ellinin kaç olduğunu bulacağız. üç çarpı yirmi iki altmış altı artı elli dersek yüz on altı bulmuş oluruz. Yani cevabımız Adana. İkinci soru. Bir kitaplığın dikdörtgen biçimindeki önden görünüm aşağıda gösterilmiştir. Kitaplığın yüksekliği üç metre olup sağ taraftaki altı raftan her birinin yüksekliği x artı beş santimdir. Buna göre x kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi burada üç metreyi biz santimetreye çevirelim. bir metrenin yüz santimetre olduğu da verilmiş. O zaman üç metre ne olacaktır? üç yüz santimetre olacaktır. Burada altı tane raf var. altı tane rafın her biri x artı beş. altı çarpı x artı beş buranın tamamının uzunluğu olacak. Onun da üç yüze eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bu denklemi çözelim. Önce altı ile üç yüzü sadeleştirebiliriz. üç yüzü altıya bölersek elli olur. Öyleyse x artı beş eşittir elliymiş. Buradan da x eşittir kırk beş buluruz. Yani cevabımız Adana olacak. Üçüncü soru. Dikdörtgen biçimindeki iki karton santimetre türünden kenar uzunlukları ile birlikte aşağıda gösterilmiştir. Bu kartonlar aralarında boşluk kalmayacak ve her biri tamamen görünecek biçimde birleştirildiğinde aşağıdaki dikdörtgen oluşmuştur. Buna göre oluşan dikdörtgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi şuranın uzunluğu iki x artı bir, burası x artı iki, şurası sekiz, burası da x eksi iki olacakmış. Burada şunu görebiliyoruz. Burası yani üç tane x eksi iki ile iki x artı birin uzunluğu birbirine eşit. Öyleyse üç çarpı x eksi iki eşittir iki x artı bir diyebilirim. Çözelim bu denklemi. üçü dağıtıyorum. üç x eksi altı eşittir iki x artı bir.
iki x bu tarafa eksi altı karşıya giderse üç x eksi iki x eşittir altı artı bir olur. Yani x eşittir yedi buluruz. Şimdi yediyi yerine koyalım ve oluşan dikdörtgenin çevresini hesaplayalım. X yedi ise iki kere yedi on dört, bir daha on beş. Burası on beş oldu. Burası da on beş. Yani bu kenar ne olacakmış? otuz olacakmış. X yedi olduğuna göre buraya yedi koyarsam şuranın dokuz olduğunu bulurum. Burası da sekizdi. Bu kenarın uzunluğu da ne olmuş olur? on yedi olmuş olur. Şimdi bir kenara on yedi, bir kenara otuz. O zaman dikdörtgenin çevresi ne olacaktır? iki çarpı on yedi artı otuz. Yani iki çarpı kırk yedi. O da eşittir doksan dört olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan. Dördüncü soru. Selin'in bir bilinmeyenli bir denklemi yazarken kullandığı sembolik yazılım dilinden bazı örnekler aşağıda verilmiştir. Buna göre bu şekilde sembolize edilmiş bir denklemde bu sembolün değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi önce bir sembolleri inceleyelim. Siyah bir yuvarlak olduğunda buna x diyormuş. Siyah iki yuvarlak olduğunda iki x diyormuş. üç yuvarlak olunca üç x diyormuş. Demek ki siyah yuvarlaklar x'i ifade ediyor. Kaç tane ise o kadar x var. Bu satıra bakıyorum. Bir siyah yuvarlak bir kırmızı yuvarlak olduğunda x artı bir yazmış. Siyah yuvarlak x'i ifade ediyorsa buradaki kırmızı yuvarlak da biri ifade ediyor demek ki. Bir siyah yuvarlak iki kırmızı yuvarlakta x artı iki. üç siyah yuvarlak iki kırmızı yuvarlakta da üç x artı iki demiş. üç tane siyah var üç x, iki tane kırmızı var iki. Üçüncü satıra bakıyorum. Şimdi siyah yuvarlağı bir yuvarlak içine aldığında eksi x olmuş. Demek ki bunu yuvarlak içine almak demek önüne eksi koymak demek. Ve bir kırmızı yuvarlak var, onun içinde artı bir yazmış. İki tane siyah yuvarlak, ikisi de yuvarlak içinde eksi iki x olmuşlar. İki tane kırmızı, onlar da yuvarlak içinde eksi iki olmuşlar. Demek ki yuvarlak içine alması demek önüne eksi gelmesi demek oluyor. Şimdi bize verdiği bu denklemi yazalım ve çözümünü yapalım. üç tane siyah yuvarlak var. Bu ne demek? üç x demek. Bir tane kırmızı var. O da yuvarlak içine alınmış. Eksi bir olacak demektir. Arada eksi işareti var. Şimdi buraya bakıyorum. Siyah yuvarlak yuvarlak içine alınmış. Öyleyse eksi x olacak. Bir tane de kırmızı yuvarlak var. Artı bir diyorum. Eşittir. altı tane kırmızı yuvarlak olduğuna göre altı tane bir olacak. Yani altıya eşit olacak. Şimdi denklemi çözelim. Parantezleri açıyorum. Şuradaki eksiyi dağıtacağım. üç x eksi bir. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı x. Eksi artı birden de eksi bir geldi. Eşittir altı. üç x artı x dört x eksi bir eksi bir eksi iki eşittir altı. Eksi ikiyi karşıya yolladım. dört x eşittir sekiz oldu. Buradan da x eşittir iki bulduk.
Şimdi gidelim bize sorduğu sembole bakalım. Burada da bir tane siyah var x, iki tane kırmızı var artı iki. X artı ikiyi soruyor bize. X'i iki bulduk. iki artı ikiden bunun sonucu dört geldi. Yani cevabımız Ceyhan. Beşinci soru. Aşağıda görseli verilen terazi dengede olup kefelerindeki kırmızı cisimlerden her birinin ağırlığı bir, mavi cisimlerden her birinin ağırlığı x bölü altı kilogramdır. Buna göre x kaçtır? Şimdi dengede olduğuna göre buradaki ağırlıkların toplamıyla buradaki ağırlıkların toplamı birbirine eşit. Yazalım şimdi bu ağırlıkları. iki tane mavi var. iki çarpı mavilerin ağırlığı x bölü altı idi. Artı üç tane de kırmızı var. Kırmızılar bir kilogram demekti. üç çarpı birden üç kilogram olacak. Eşittir diyorum. Burada üç tane mavi var. üç çarpı x bölü altı artı bir tane kırmızı var. bir diyorum. Ve denklemi çözelim. iki x bölü altıyı karşıya yollayalım. Buradaki artı biri de bu tarafa alalım. üç eksi bir oldu. Eşittir. üç x bölü altı eksi iki x bölü altı. Şuraya yazalım. üç x eksi iki x'ten x bölü altı oldu bu taraf. Eşittir. üç eksi birden iki. Şimdi altıyı karşıya çarpı olarak atarsam x eşittir altı çarpı ikiden on iki bulmuş olurum. Cevabımız Denizli. Altıncı soru. Kenar uzunlukları iki a artı bir ve a eksi iki santim olan dikdörtgen biçimindeki on iki tane karton her komşu ikisinin iki köşesi çakışacak biçimde aşağıdaki gibi birleştirilmiştir. Bu karton üzerinde hareket eden bir karınca şekildeki kırmızı çizgiyi takip ederek A noktasından C noktasına gitmiştir. Karınca toplamda kırk iki santim yol aldığına göre A kaçtır? Şimdi yatay uzunluklar iki A artı bir. Kaç tane yatayda yol almış bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane yatay uzunluk gittiğine göre dört çarpı iki A artı bir diyeceğiz. Artı düşey uzunluklarda A eksi iki santim. Kaç tane düşey uzunluk gitmiş? bir, iki, üç tane. üç çarpı A eksi iki dedik. Bunların toplamı neymiş? kırk iki santimmiş. Denklemi çözelim şimdi. dördü dağıtıyorum. dört çarpı iki A sekiz A artı dört çarpı bir dört. üçü dağıtıyorum. üç A eksi altı eşittir kırk iki. sekiz A üç A daha on bir A. dört eksi altı eksi iki eşittir kırk iki. Eksi ikiyi karşıya yolladım. on bir A eşittir kırk dört oldu. Her tarafı on bire bölersek de A eşittir dört olarak bulmuş olduk. Yani cevabımız Edirne oldu.
Yedinci soru. Bir kalem ve bir silgiden belli adette alan iki müşterinin fişleri aşağıda verilmiştir. Kasadaki bir arızadan dolayı fişin belli kısmında mürekkep lekesi bulunmaktadır. Buna göre bir silginin fiyatı kaç T L'dir? Şimdi kalemi K, silgiyi de S ile ifade edelim. iki kalem artı bir silgi eşitmiş otuz iki liraya. üç kalem artı iki silgi de eşitmiş elli iki liraya. Bizden silginin fiyatını istediği için biz kalemi, yani bu denklemdeki K'yi yok edelim. O zaman burayı üç ile çarpıyorum. Burayı iki ile çarpıyorum. Silgilere bakıyorum. Hangisi daha küçükse onu eksiyle çarpacağım. Şurayı eksiyle çarpıyorum ve taraf tarafa topluyorum. Eksi üç ile burayı çarptığımda eksi altı K, iki ile burayı çarptığımda artı altı K oluyor ve bunlar birbirini götürüyor. Eksi üç çarpı S, eksi üç S, iki çarpı iki S, dört S. Bunları topladığımda S gelmiş oluyor. iki çarpı elli iki yüz dört, eksi üç çarpı otuz iki de eksi doksan altı. Bunları topladığımda da sekiz gelmiş oluyor ve silginin fiyatını sekiz lira buluyorum. Cevabımız da Denizli. Sekizinci soru. Seda yaptığı bilekliklerde kırmızı renkli doğal taşlar, harflerin yazılı olduğu boncuklar ve maliyeti beş lira olan bir ip kullanmaktadır. Aşağıdaki görselde Seda'nın hazırladığı iki bileklik ve maliyet fiyatları verilmiştir. Doğal taşlardan her birinin maliyet fiyatı aynı ve boncuklardan her birinin maliyet fiyatı aynı olduğuna göre bir adet doğal taşın maliyet fiyatı kaç liradır diye sorulmuş. Şimdi bize kırmızı renkli doğal taşın fiyatını soruyor. Ona x diyelim. Bu harflerin yazılı olduğu boncuklarda y olsun. Bir de kullandığı ip varmış. İpin fiyatı da beş liraymış. İpin fiyatını buralardan çıkartalım hemen. Boncukların ve taşların fiyatı kalsın. elli beşten beşi çıkardım elli lira. doksandan beşi çıkardım seksen beş lira olacak boncuk ve doğal taşların fiyatı. Şimdi ilk bilekliğe bakıyorum. iki tane doğal taş kullanılmış. iki tane kırmızı taş var. Yani iki x olacak. Artı burada kaç tane boncuk kullanılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boncuk kullanılmış. Yani altı y diyorum. Eşittir elli olacakmış. İkinci bilekliğe bakalım. Kaç tane kırmızı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Yani altı x artı kaç tane isimli boncuk var? bir, iki, üç, dört, beş tane. beş y eşittir seksen beş olacak. Bizden x'i istiyordu. Doğal taşın maliyet fiyatını istiyordu. O zaman ne yapalım? Y'leri yok edelim. Y'leri yok etmeden önce üstteki denklem ikiye bölünebiliyor. Onu sadeleştirelim. ikiye bölersem x artı üç y eşittir yirmi beş olur. Tekrar alttaki denklemi yazıyorum. altı x artı beş y eşittir seksen beş.
Şimdi y'leri yok etmek için burayı beş ile çarpalım. Burayı da üç ile çarpalım. Hangisini eksiyle çarpalım? X'ler pozitif gelsin diye yukarıya eksiyle çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. Bu durumda eksi on beş y artı on beş y birbirini götürdü. üç çarpı altı x on sekiz x. Yukarıda eksi beş çarpı x eksi beş x. on sekiz x'ten beş x çıkarsa on üç x kalır. Eşittir diyorum. üç çarpı seksen beş, üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere sekiz yirmi dört, bir de elde yirmi beş, iki yüz elli beş oldu. Yukarıyı da eksi beş ile çarptık, eksi yüz yirmi beş oldu. Bunları toplarsam iki yüz elli beşten yüz yirmi beş çıkarıyorum. sıfır, beşten iki çıktı üç, ikiden bir çıktı bir. on üç x eşittir yüz otuz oldu. Buradan da x eşittir on bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız da Denizli. İkinci kuru bitirmiş olduk. Üçüncü kurda görüşmek üzere.